Canlarım selam. 90 Günde AYT Matematik kampımızın geldik bugün tamı tamına 18. gününün ikinci videosuna. Parabolün 3. ders videosundayız. Bugün sizlere ne anlatacağım, bu videoda ne anlatacağım, bu derste ne anlatacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz işte, bilmiyorsunuz. Bilmiyorsanız öğrenin <laughs> falan diyormuşum. Canlarım bugün size simetri eksenini anlatacağım. Tepe noktasının apsisinin diğer adı olan simetri eksenini ve parabolün tepe noktasının ordinatının parabol için ne kadar önemli bir adam olduğundan bahsedeceğim. Bir de parabolde tanım ve görüntü kümesi bulmayla alakalı bazı uygulamaları yapacağım. Çok şey yapacağım gibi duruyor ama çok çok uzun bir video olmayacak. 90 Günde AYT Matematik Kampı video ders kitabımızdan 77. sayfayı açıyorsunuz. En son 76'yı bitirmiştik. Şimdi sayfa 77 ve sayfa 78'i beraber işleyeceğiz, konuşacağız, anlatacağız ve bitireceğiz. Peki değerli hocam, peki sevgili hocam, peki kıymetli hocam, bu testin, bu dersin, yani parabolün 3. dersinin bir ödevi var mı diye soracak olursanız var. 90 Günde AYT Matematik Kampı soru bankamızdan parabol test 3 ödeviniz olacak. O da sayfa 72 ile 73'e denk geliyor. Yani toplamda 12 soruda ödeviniz var. Ellerinizden öpecek. Güzel bir şekilde dersin sonunda yapacaksınız ve bitireceksiniz. 18. günü de noktalandırmış ve nihayetlendirmiş olacağız canlarım. İsterseniz şöyle gözlerinizin içine tatlı tatlı bakarak, yanağınızdan belki bir makas alarak, şöyle yaparak dersime başlıyorum. Evet, <clears throat> şimdi arkadaşlar bir önceki derste yani parabolün ikinci dersinde ne konuştuk? Parabolün ikinci dersinde tepe noktasını konuştuk. Tepe noktasının apsisine R dedik, ordinatına K dedik. Sonra dedik ki R eşittir eksi B bölü 2A ile bulunuyor. K da F R ile bulunuyor dedik. Tamam, bunları konuştuk. Şimdi bunları detaylı inceleyeceğiz. Yani acaba bu R'nin mantığı ne? Şimdi ben size bir önceki videoda yine şeyin R'nin eksi B bölü 2 olduğunu anlatırken ne demiştim? Parabolün x eksenini kestiği noktaların tam orta noktası doğal olarak tepe noktasıdır. Yani şöyle tam ortasını şöyle düşünürsek burası tepe noktasının apsisidir. Yani şurası arkadaşlar eğer şöylece tepe noktasıysa, şurası eğer T ise bunların tam orta noktası olmalı R. Yerine yazınca da K çıkmalı. Şunu şöyle uzatalım birazcık.
Şunu şöyle uzatalım. Yerine yazınca da R'yi yerine yazınca da sonuç K çıkmalı arkadaşlar. Öyle değil mi? Peki o zaman şunu söyleyebiliyor muyuz? Diyebiliyor muyuz ki R köklerin tam orta noktası. İki sayının koordinat ekseninde sayı doğrusunda tam orta noktası nasıl bulunur? Toplayıp ikiye bölerek. Yani aslında R nasıl bulunuyordu? Kökler toplamının yarısı. Yani eksi b bölü a'nın yarısından eksi b bölü 2a formülü oradan geliyordu. İşte aslında bu R'nin tam buradaki noktanın x eşittir R doğrusu belirttiğini söyleyebiliriz değil mi? Bu bir doğrudur. Bu x eşittir eksi b bölü 2a. X eşittir R doğrusudur. İşte bu doğru aslında parabolü gördüğünüz gibi iki eş parçaya ayırdığı için bu doğruya biz simetri ekseni deriz. Parabolün simetri ekseni x eşittir eksi b bölü 2a doğrusu, yani tepe noktasının apsisi kadar doğru belirten o dikey doğrudur. X ekseninde dik olan doğrudur. Simetri ekseni parabolü ne yapar arkadaşlar? Hoplatır. Parabolü eşit iki parçaya böler. Eşit iki parçaya böler. Tamam mı? Parçaya böler. Ne yapıyormuş? Parabolü eşit iki parçaya bölüyormuş. Tamam. Peki. Başka bir özellik. Y eşit, bak şimdi. Şuraya baktığın zaman tepe noktasının ordinatı ile ilgili ne anlıyorsun? Mesela şunu söylesem bana kızar mısın? Burada bu şu anda karşımızdaki parabolde bu parabolün alabileceği en küçük değer K'dır. Çünkü tam tepe noktası TRK, parabol tepe noktasından daha aşağıda bir yere inmiyor. Yani inip inebileceği en aşağı nokta K. Eğer kolları yukarı doğru olsaydı o zaman da en çok çıkacağı nokta K olurdu. Yani aslında parabolün tepe noktasının ordinatı olan K, parabolün ya en büyük değeri ya da parabolün en küçük değeridir. Tamam mı? Parabolün ya en büyük değeri ya en küçük değeri. Şimdi bir kolları yukarı doğru olan bir parabol var. Şöyle. Bir de aşağı doğru olan bir parabol var. Tepe noktasına baktığımız zaman simetri eksenini kolları yukarı doğru da yerine yazdığımız zaman bu en küçük değerdir. Kolları aşağı doğru olan bir parabolde simetri eksenini götürüp yerine yazdığımız zaman çıkan değer de, yani fr eşittir k'da en büyük değeridir. Yani kolları yukarı doğru olan bir parabolün en küçük değeri bulunur. Kolları yukarı doğru olanın. Kolları aşağı doğru olan bir parabolün de en büyük değeri bulunur. Neyle bulunur?
FR yani K ile, tepe noktasının ordinatıyla. Şimdi gel 26'da diyor ki parabolünün simetri ekseni x eşittir 4 doğrusu olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Simetri ekseni eksi b bölü 2a, yani eksi 2m bölü 2a'da eksi 2. Bunun 4 olduğunu vermiş. Bunlar birbirini götürür zaten. Direktman m eşittir 4 yapar. Zaten soruda bize m kaçtır diye soruyordu. İndim bir aşağıda. Diyor ki aşağıda y eşittir fx parabolünün simetri ekseni verilmiştir diyor. Buna göre k kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar simetri ekseninin bir görevi var. Simetri ekseni parabolü eşit iki parçaya böler. Yani x eşittir 4'ün sağ tarafıyla sol tarafı eşit. Sağ tarafından 4 ile 9 arasında 5 birim olduğuna göre solda da 5 birim olacak. Yani 4'ten 5 birim ileri gidip 9 bulacağınız gibi 4'ten 5 birim geri geleceksiniz ve k'yı eksi 1 olarak bulacaksınız. Tamam mı? Simetri ekseninin görevleri var. Nasıl muhtarın görevleri varsa, nasıl encümen azamının görevleri varsa, ihtiyar heyetinin görevleri varsa aynı şekilde parabolün de görevleri vardır. Bir ara bayağı muhtar adayı olacaktım ya. <laughs> Yani şey olacaktım derken yani o anlamda değil. Böyle ortaokulda falan muhtar olma gibi bir şeyim vardı. Hedefim vardı yani. Hani ben muhtar olacağım diyordum. Lan biraz bari hani saçma sapan en azından cumhurbaşkanı olacağım falan da muhtar olacağım da yani. Muhtar yani 8. sınıfa giden bir çocuğun hayali muhtar olmak olabilir mi ya? Ben muhtar olacağım. Yukarıda verilenlere göre f2 kaçtır diye soruyor. Bakalım. Bakın tepe noktası y ekseni üzerinde. Hatırla. Hatırla sevgili. Hatırla yavrum. Tepe noktası y ekseni <laughs> tepe noktası y ekseni üzerinde olunca ne oluyordu? Ha, ne oluyordu? Ne oluyordu ponçik? Ne oluyordu çikilop? Tepe noktası y ekseni üzerinde olunca tepe noktasının apsisi 0 oluyordu. Tepe noktasının apsisinin 0 olması da şu anlama geliyordu. B'si 0. Çünkü eksi b bölü 2a'sı 0. B'sinin 0 olması da x'in katsayısının 0 olması. Yani m kare eksi 9'un 0 olması anlamına geliyordu. M kare eksi 9 0 ise buradan m kare eşittir 9 yapar. Hangi sayının karesi 9'dur? Ya artı 3'ün ya da eksi 3'ün. Şimdi burada parabolün tipine, şekline, şemaline baktığımız zaman kolları aşağı doğru olan bir parabol. Bu şu anlama gelir. Kolları aşağı doğru olduğu için x karesinin katsayısı eksidir. Yani m'si eksidir. M'si artı 3 olamaz. Yani m'nin kaç olması lazım? Eksi 3. M yerine eksi 3 yazarsam y eşittir eksi 3x kare. Burası zaten gider. Eksi 2m yani Eksi 2 çarpı eksi 3'ten artı 6 yapar. Bize sorulan ne? Ne soruyor bir lavuk bize? F2'yi soruyor. O zaman x yerine 2 yazarsak f2 eşittir. 2'nin karesi 4. Eksi 3'te çarptım. Eksi 12. Eksi 12 artı 6'dan cevabımız eksi 6 olarak bulunmuş olacaktır. Bunu da böylece halletmiş olduk benim güzeller güzeli öğrencilerim. 29'la devam ediyorum. Bak diyor ki parabolünün alabileceği en küçük değer 6 olduğuna göre m kaçtır? Dur şimdi bak, parabolün alabileceği en küçük değer diyor. Bir parabol en büyük ya da en küçük değerini nerede alır? Tepe noktasının ordinatında alır. Yani K'da alır. Yani bu soru aslında K'yı 6 olarak vermiş bize. K nasıl bulunuyordu? F R ile. R ne? R eksi B bölü 2A simetri ekseni. Eksi B'si eksi 6, 2A'sı 2. Eksi 6 bölü 2'den eksi 3. Yani F eksi 3 yani K 6'ya eşit. X yerine eksi 3 yazarak 6'ya eşitlemek bu soruyu çözmek için yeterli olacaktır. X yerine eksi 3 yazalım, karesi 9. Eksi 3 yazalım, eksi 18. Eksi 3 yazamayız. Eksi 3m eksi 3. Bunun cevabı 6'ya eşitmiş. Bak bura eksi 9. Eksi 3 daha eksi 12. Artı 12 diye attım. 6 daha 18 yaptı. Eksi 3 tane m 18 ise m de buradan eksi 6 olarak bulunacak. Soru bize neyi soruyor? Zaten soru bize m'nin kaç olduğunu soruyor. Eksi 6'yı buldum. Rahat. 30'la devam ediyorum. Bak. Diyor ki fx eşittir sana bir parabol verdim diyor. Ver kardeşim. Ver kardeşim. Elini ver bana. Parabolünün en küçük değeri k'dır. Aşağıdakinde de en büyük değeri m'dir. K m'ye eşit olduğuna göre a eksi b kaçtır? Şimdi arkadaşlar yukarıdaki parabolün en küçük değeri yine f r ile bulunacak. R eksi b yani 2, 2a 2, 2 bölü 2'den 1. Yani f1 eşittir k'ymış. Aşağıya bakıyorum. G R, R ne? Eksi b eksi 6, 2a eksi 2, eksi 6 bölü eksi 2'den artı 3. G3 eşittir m'ymiş. Hadi bulalım. F1 x yerine 1 yazarsam 1 eksi 2 artı a. Bu F1 yani k eşittir G3'e yani m'ye. 3'ü yerine yazarsam eksi 9 artı 18 artı b'ye. Bu b'yi bu tarafa atalım. Zaten biz a eksi b'yi arıyoruz moruk. Burası eksi 1 yaptı. Burası o 9 yaptı. Eksi 1'e artı 1 diye atarsak da a eksi b'nin 10 olmuş olduğunu söyleyebiliriz. 10 olmuş olduğunu yalnız. 10 olmuş olduğunu. O bir şey.
Hırvat bir futbolcu. 10 olmuş olduğunu. Sergio 10 olmuş olduğunu. 31. soruya geldik. Şimdi diyor ki soru. Parabolü üzerinde alınan bir noktanın koordinatları toplamı en az kaçtır? Çok güzel. Çok tatlı. Bak çok tatlı bir soru. Şimdi bir parabolün üzerinden koordinat almak ha? <laughs> Bir parabolün üzerinden koordinat almak nasıl ola ki? Şimdi bir parabol var. Bu parabolün nasıl olduğu çok önemli değil arkadaşlar. Örneğin atıyorum şöyle bir parabol olsun. Çok problem değil yani. Bu parabol fx eşittir. Fx eşittir. İşte x kare artı 3x artı 1. Hatta fx eşittir derken y eşittir değil mi? Tamam. Şimdi parabolün üstünden nokta alma şöyle oluyor arkadaşlar. Parabolün üzerinde bir nokta işaretliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu noktanın apsisi a olsun. Bu noktanın apsisi olan a'yı götürüp parabolde yerine yazınca y'si kaç geliyor? A kare artı 3a artı 1. A kare artı 3a artı 1. İşte bu parabolün üstünden bir nokta almış olmak oluyor. Aldık bak. Şimdi diyor ki bu aldığın noktanın koordinatlarını topla diyor. Bu ikisini topla diyor. Toplarsam a kare 3a 1a daha 4a artı 1. İşte koordinatlar toplamı bu. Bunun en az değerini soruyor. Bu bir parabol. Bu parabolün en az değeri, hatta bu kolları yukarı doğru olan bir parabol. A'ya bağlı bir parabol. Değişkeni A olan. Kolları yukarı doğru olduğu için de en az değeri bulunabilir. Neyle bulunur? TRK'nın K'sıyla. Yani kutu içerisine aldığım bu parabolün K'sını soruyor bu soru bana. Önce R'sini bulayım. R'si eksi B bölü 2A'dan eksi 2. Sonra A yerine eksi 2 yazayım ve soruyu çözeyim. Eksi 2'nin karesi 4, eksi 8 artı 1. Cevabımız eksi 3 olacak. Tamam mı? Bir parabol en büyük veya en küçük değerini tepe noktasının ordinatı olan K'da alır. Devam ediyorum şimdi son sayfayla özellik. Özelliğimiz parabolün tanım kümesi ve görüntü kümesini bulma. Ne demiştik TYT fonksiyonlarda? Tanım kümesi x ekseni, görüntü kümesi y ekseni. Bakıyorum tanım kümesindeki her şeyi alabiliyor. Bu parabol bu tarafa doğru sonsuza kadar, bu tarafa doğru sonsuza kadar uzuyor. Yani bu parabolün tanım kümesi reel sayılar. Görüntü kümesi de aldığı y değerleri. Bakın A'dan büyük tüm değerleri alabiliyor. Buradaki büyük tüm değerleri. Ama A'dan küçük değerleri alamıyor. A'yı da alabiliyor. Yani görüntü kümesi A'dan başlıyor ve artı sonsuza kadar ilerliyor.
Bu tarafa baktığımız zaman bakın tanım kümesi yine bütün x'ler. Çünkü bu böyle sonsuza kadar uzuyor. Aynı şekilde böyle sonsuza kadar uzuyor. Dolayısıyla bütün reel sayı değerlerini x olarak yazabiliyoruz. Ama aldığı y değerleri buradaki c ile sınırlı. C'nin üstüne çıkamıyor. Yani görüntü kümesi c ve c'den aşağı az olanlar. Yani eksi sonsuza kadar iniyor. Buralara kadar iniyor. Çıktığı zaman da sadece c'ye kadar çıkıyor. B yazdığımızda c'ye eşit oluyor ama c'den büyük olmuyor. Yani eksi sonsuz c kapalı aralığı olarak yazılmış oluyor parabolümüzün görüntü kümesi. Anlaştık mı? Şimdi bak bir özellik daha. Bazen parabolün tanım kümesini böyle kısıtlı da verebilir. Nasıl kısıtlı? Bak bütün x'leri almıyor. A'dan başlıyor. A'daki x'leri alıyor. A'dan geliyor C'ye kadar olan x'leri alıyor. C'yi de almıyor. Bu tanım kümesi. Değer kümesi de en küçük B'yi alıyor. B'den daha küçük değerleri almıyor. Ve B'yi de pardon B değil, özür dilerim. B'ye karşılık gelen değeri alıyor. Bu B'ye karşılık gelen değer ne bilmiyorum. Buna mesela F diyeyim. Tamam mı? En küçük değer olarak F'yi alıyor. F'yi alıyor. En büyük değer olarak da C'yi o F varmış. O F ile o F karışır. Buna ne diyelim mesela? K diyelim. En küçük değer olarak K'yi alıyor. En büyük değer olarak da F'ye kadar alıyor. F'yi almıyor ama F'ye kadar olanı alıyor. Yani bu bizim görüntü kümemiz oluyor. Bu tarafa baktığımız zaman bakın tanım kümesinde A'yı almıyor ama A'dan büyük olanları almaya başlıyor. Nereye kadar? C'ye kadar. C'yi alıyor tanım kümesinde. Değer kümesinde en küçük E'yi E'den başlıyor. Yani E ve E'den büyükleri alıyor. E'yi almıyor, E'den büyükleri alıyor. Nereye kadar? En büyük değere kadar. Yani buraya K dersem K'ya kadar olan bütün değerleri alıyor. Yani K kapalı aralığı olarak yazılmış olacak. Şimdi gel, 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 anla halimden, güllerim uyan. Güzel şarkı. Şimdi 32 ile devam ediyoruz. Buz geldi ağzıma. Bak görüyor musun? Buzlu. Görüyor musun? Buzlu buzlu içiyorum ya. Vallahi niye bilmiyorum ama buzlu buzlu kahve içiyorum. Görüntü kümesini bulunuz diyor. Peki nasıl bulacağız görüntü kümesini? Arkadaşlar bakın burada yapacağımız hareket şu. Görüntü kümesi derken en küçük değeri bulacağız. Şimdi tanım küme, bak fonksiyon R'den R'ye. Tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi reel sayılar ama görüntü kümesi farklı bir şey biliyorsun. Eşlenenler. Peki ne yapacağız? Önce bu parabol kolları yukarı doğru olduğu için en küçük değeri var. Bu parabolün en küçük değeri, önce R'sini bulalım. R'si eksi B 6 2A 2 6 bölü 2'den 3'ü yerine yazarak bulunur. Yani F3 en küçük değeridir. X yerine 3 yazarsak 3'ün karesi 9 eksi 18'den eksi 9.
Bu parabolün en küçük değeri eksi 9. Yani görüntü kümesi eksi 9'dan başlayacak ve nereye kadar gidecek arkadaşlar? Ucu bucağı yok ki. Kolları yukarı doğru uzanıyor. Yani artı sonsuza kadar bütün değerleri alır. Al sana görüntü kümesi. 33. Bak bu sefer tanım kümesini tüm reel sayılar vermemiş. Bak yukarıdakiyle aynı fonksiyon. Ama yukarıdakinde tanım kümesini R olarak vermiş. Burada tanım kümesini eksi 1, 2 kapalı aralığı olarak vermiş. Şimdi burada yine bu parabolün en küçük değeri yani f3 eksi 9. Ama şuna çok dikkat et. Eksi 1 yerine yazılınca yani f eksi 1 yazılınca cevabımız eksi 1'in karesi 1, 7 geliyor. 2 yerine yazılınca 2'nin karesi 4, 12, 4 eksi 12'den eksi 8 geliyor. İşte sorunun öldürücü, can alıcı yeri burası arkadaşlar. Bakın bu parabol eksi 1 ile eksi 1 yazınca 7 geliyor. Eksi 1 ile 2 arasında 2 yazınca da 8 eksi 8 geliyor şöyle. Şöyle. Lan oğlum bir dur. Heh. Şimdi eksi 1 yazınca 7 geliyor. Yani buradan geçiyor. Ve 2 yazınca eksi 8 geliyor. Buradan da geçiyor. Ve arkadaşlar parabol burada kesiliyor bak. Parabol böyle geliyor. Yukarı doğru çıkacakken normalde şöyle yapması lazım. Gelmesi, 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 gelmesi. Böyle devam etmesi gerekiyor. Ama etmiyor. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 9'u alamıyor. Çünkü eksi 9'u alması için 3'ü yerine yazmamız lazım. Ama 3 diye bir eleman tanım kümesinde var mı? Yok. O zaman bu parabolün en küçük değeri eksi 9 olamaz. Çünkü 3'ü yerine yazamıyorum. Tanım kümesinde yok. Paraboller bir fonksiyondur. Tanım kümesinde olmayan bir değeri yerine yazamayız. O yüzden arkadaşlar değer kümesi, görüntü kümesi en küçük eksi 8, en büyük 7. Bu arada gidip gelir. Yani eksi 8,7 kapalı aralığı olur. Umarım 32 ile 33 arasındaki örneği 32 ile 33 arasındaki farkı güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Geldim 34. soruya. Diyor ki eksi 2 ile 2 kapalı aralığından reel sayılara bu fonksiyonu verdim diyor. Bana bu fonksiyonun alabileceği en büyük değeri ve alabileceği en küçük değeri bul ve topla diyor. Bak şimdi sakin ol. Calm down. Sakin ol. Normalde eksi b bölü 2a'dan r'sini bulalım. Eksi b'si 2, 2a'sı da 2, 2 bölü 2'den 1. 1'i yerine yazalım. F1 eşittir. 1'i yerine yazınca 1 eksi 2 artı 2 yani ne yapar? 1 yapar. Normalde bu parabolün alabileceği en Küçük değer bu. Çünkü kollar yukarı doğru. X karenin katsayısı 1. Ama uç değerlerde bak mesela az önce biz öyle zannettik. Parabolün en küçük değeri burada eksi 9 gibi düşündük. Ama en küçük değeri eksi 8 geldi. O yüzden uç değerleri de yerine bir yazalım. Önce f eksi 2'yi yerine yazalım. X yerine eksi 2'yi yazarsak eksi 2'nin karesi 4 artı 4 artı 2 yani 10 yapıyor. Bir de f2'yi yerine yazalım. 2'nin karesi 4 eksi 4 artı 2 eşittir 2. Sıkıntı yok. Şu anda en küçük değer 1 olarak gözüküyor. Ama şuna bakmak lazım. Biz r eşittir 1'i yerine yazıp 1 bulduk. Acaba r eşittir 1'i yerine yazabiliyor muyuz? 1 tanım kümesinde var mı? Bakıyorum var. Eksi 2 ile 2 arasında 1 var. O zaman gönül rahatlığıyla en küçük değer 1 diyebilirim. En büyük değer de zaten 10. O zaman 10 artı 1'den cevap 11. Ama bu 1. Bu en küçük değer olduğunu iddia ettiğim 1. X eşittir 1 ile yerine yazılarak bulunuyor ya. Eğer bu bir tanım kümesinin aralığında olmasaydı 1 2'den küçük olmasına rağmen 2'yi en küçük değer alacaktım. Çünkü 1'i yerine yazamıyordum o zaman. Ama şimdi yazabiliyorum. Tamam mı? Anladık değil mi mevzuyu? 35. İzmir, güzel İzmir. Güzel İzmir. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere fx eşittir x kare artı ax artı b fonksiyonunun grafiği x eksenini kesmemektedir. Yani deltam, deltam, delta, deltam, delta küçük 0 olmalı yani, tamam mı? Hatta deltayı hesaplayalım. A kare, B'si A bunun. Eksi 4 çarpı B küçüktür 0 olmalı. Bunu bir kenara not alalım. Buna göre tanım aralığında f birebir ve örtendir. Grafik y eksenini negatif tarafta keser. Görüntü kümesi 0 artı sonsuzdur. Hangileri kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar x eksenini kesmeyen kolları yukarı doğru olan bir parabolden bahsediyoruz. B'nin işaretini bilmiyorum ama kollar yukarı doğru olduğu için ve x eksenini kesmediği için mutlaka böyle olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar diyecek ki hocam ama böyle de olabilir hocam. Bak x eksenini kesmiyor. Kollar yukarı doğru. Hayır, bu keser. Uzatırsan keser. Parabolün kollarını sonsuza kadar uzatabilirsin. Parabol illaki böyle olacak. Yani aslında B noktası burası. Yani ben bu parabolün x eksenini kesmediğinden faydalanarak aslında B'nin pozitif olduğunu söyleyebilirim. B ile ilgili pozitif yorumunu yapabilirim. Soru diyor ki eksi B bölü 2 artı sonsuz aralığında f birebir ve örtendir. Şimdi eksi B bölü 2 artı sonsuz aralığı nere ki? B pozitif bir değer ama eksi B bölü 2 artı sonsuz x'te bu. Mesela atıyorum, örnek veriyorum, B 1 olsun mesela. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2 burası olsun mesela. Artı sonsuz burası.
Daha ilerisi. Bu fonksiyon örten olmayabilir, birebir olmayabilir. Bak bu aralıkta yatay bir çizgi çekerim, iki noktada keser, birebir olmaz. Birebir ve örtendir bu aralıkta doğru değil. Yani doğru olabilir bilmiyorum ama kesin doğru değil. Mesela buradan seçersek eksi b bölü 2 doğrudur ama başka seçersek doğru değil. Grafik y eksenini negatif tarafta keser. Hayır, pozitif tarafta keser. Bu kesin yanlış. Görüntü kümesi 0 artı sonsuzdur. Hayır, b artı sonsuzdur. B 0 olursa evet 0 artı sonsuz olur ama b'nin 0 olması gibi bir şey zorunluluğu yok. O yüzden bu da doğru değil. Kaç tanesi doğru değildir? Benim morali 0, 0, 0. 0 tanesi doğru değildir. Tamam mı canlarım? Peki geldim 36. soruya, son soruya. Diyor ki x'ler eksi 1 ile 3 arasındayken, yani did you mean demek istiyor ki tanım kümesi eksi 1,3 kapalı aralığıyken bu fonksiyonun en küçük değeri kaçtır? Hadi bir uğraş bakayım. Sonra benden dinle. Bir kere hemen simetri eksenini bulalım. R'sini bulalım. Eksi B'si 0. 2A'sında ne olursa olsun R'si 0. R yerine 0'ı yazdığım zaman x yerine yani f0 9 çıkıyor ama bu zaten kolları aşağı doğru olan bir parabol olduğu için biz tepe noktasının ordinatını bularak bu parabolün aslında en büyük değerini buluruz. Yani bu tepe noktası 0'a 9, en büyük değeri 9'dur. Şimdi en küçük değeri için bizim uç değerleri denememiz gerekiyor. Eksi 1 ile 3'ü. Önce eksi 1'i yerine yazdım. Yani f eksi 1'i buldum. O 8 çıktı. Bir de f3'ü yerine yazdım. O da 9 eksi 9'dan 0 çıktı. Şimdi hangisi daha küçük? 0 daha küçük. O zaman en küçük değeri 0'dır dedim ve bitirdim. Tamam mı canlarım? Peki bitti. Vallahi da bitti. Parabolün görüntü kümesini tanım kümesiyle ilgili hesaplamalarda noktayı koyduk arkadaşlar. Bakın 32 ve 33'ü işaretliyorum. İki soru. Arasındaki farkı anladığınız anda parabollerle ilgili tanım görüntü kümeleri arasındaki farkı da anlayacaksınız. 31 çok güzel bir soruydu. 32 en büyük en küçük değer uygulaması ile ilgili güzel bir soruydu. Ve lütfen ama lütfen ama lütfen tepe noktası y ekseni üzerindeyse lütfen ama lütfen ama lütfen b'sinin 0 olduğunu unutmayın diye 28. soruyu da size işaretledim. Canlarım 18. günü de böylece hallettik. İkinci tikimizi attık ve sıra geldi ödev yapmaya. En sevdiğiniz, en civcivli bölüme. Canlarım 90 günde AYT Matematik Kampı Soru Bankası'ndan Parabol Test 3 ödeviniz. 12 tane soru var. Güzel bir şekilde yapıp bitirin. Biz 19. günde yine böyle çok sağlam gireceğiz. Çünkü hemen kitabımızı elimize alalım. Bak 19. günde of, öf, öf, üf. 19. gün, 19. günde arkadaşlar parabol 4. video 79'dan Bu gaz, durduk yere gaza basan adamlar var ya yani. Abi siz idamlıksınız, kusura bakmayın ya. Yani bunun güzel olduğunu, bunun güzel olduğunu kim söylüyor size ya? Dalga mı mal mısınız? 79, bak 79 parabol çizeceğiz. Parabolün denklemini verecek, biz onu çizeceğiz. 80 parabolün grafiğini verecek, denkleme dökeceğiz. 81 uzunluk uygulaması yapacağız. 82 parabolün denklemini ikinci dereceden denklemler yardımıyla yazmayı göreceğiz. Yani çok önemli bir ders 19. günde bizi bekliyor ama 18. günü çok iyi pekiştirmek ve pratik etmek gerekiyor. Hepinizi çok çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. 19. günde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.